Şey, Omun, Omun sen C'yi tutsana kanka. Cypher sen gel A'ya. Ya da siktir et. Cypher sen A'ya geç. Ben C'ye gideyim.
Tamam.
O da olmadı amına koyayım. Cypher'ın C'de olması lazım da Omun mal, ne yapacağız?
C site niye bomboş?
C site o, o mu sen nereye girdin?
A tarafındalar.
Yok ki adam.
Bir ses geldi C'den.
O adam yok diyorsun, adam girmiş bak.
Spike C'de düştü.
Ha, ne oldu?
Sen bırakma.
Omun önden koşacağım, vurursun.
Davul bizde.
O mu vurur?
Gümletelim.
Vurur ya.
Gel, gel, Ya, Reyna.
Çanta yolda.
Adam operatörle bakıyor. Reyna yapıyorsun bu atasporunu ha.
Burada Avşar zaten şortu geçirmez. Değil mi Avşar?
Tabii oğlum.
Oğlum seni sikerim bak. Amına koydum. <laughs>
Hala buradayım.
Lan ne spreydi be. Ay S Ç S yedim.
yirmi saniyem var. yirmi saniyem var.
Çok iyi vurdum ya.
yirmi saniyem var.
Var.
A var, A var.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya yüz yirmi sekiz nedir ya? S C yüz yirmi sekiz vurdum.
Çanta yolda.
Zorlama, zorlama.
Çanta yolda.
Nasıl?
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Ay, o kadar utandım ki. Yazık bana.
Şimdi var ya bir Raze oynayacağım, iyi izleyin arkadaşlar. Hoş geldin Kerix. Şu anda selamlar. Teşekkür ederim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam da
Aleykümselam. İki kişi var orada.
Dolduruyorum.
Zorlama, zorlama, zorlama.
Çanta yolda.
Nasıl
Mıhladım.
Can, can verdim ama canım yok, dikkat edin ben. otuz beş saniye var.
Heaven olabilir.
Spike taşıyıcısı düştü.
Abi of ya.
Spike C'de düştü.
İyi savaştın.
Abi Reyna sen konuşma ya. O ses ne oğlum?
Reyna bir başladı önünü alamayız ha.
Sus lan.
Onu şipşak halletmemiz lazım.
<laughs> Oğlum sen bu çocuğa niye psikolojik baskı uyguluyorsun lan bu?
Oynamasın amına koyayım. Gitsin oyuncaklarla oynasın. yaşı kaç.
Oğlum o kadar e eko konuşuyor ki bak sesin o kadar eko geliyor ki kanka.
Bu nasıl ses
Öyle böyle değil ha. Tuvalette <laughs> konuşuyor gibisin amına koyayım. Kullanılır. Elbette.
Oğlum ben ne bileyim anladım ya.
Lan kabala gelmişim.
Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Göremeyeceksiniz.
Ay aman.
Arkamız gelecek.
Bomba.
Lan kaldırsana.
Bakalım herkes neredeymiş? Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Neyse kaldırma.
Bariyer kuruldu.
Kanka say- neredesin amına? Adam site'daydı lan, öldürseniz amına.
Burada burada. kırk vurdum.
Yok yok yok. Yok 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 yok.
Asla güvenme.
Korktum lan, duymadım.
Ölür, ölürse kaldırırsın bek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaldır.
Görevin daha bitmedi.
Yine ait oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa pik girdi, pik girdi, pik girdi, pik girdi.
Çok iyi.
Helal. Kanka anlık Hadi yedi beş yapalım da kanka.
Üç nedir?
Savunmada alırız ya. Güzel konuşalım aga.
Boğamın önden koşacağım, vurursun.
Davul bizde.
O mu vurur?
Gümletelim.
Vurur ya.
Gel gel Girelim ya Reyna.
Çanta yolda.
Adam operatörle bakıyor. Reyna sizi vuracak aşağıdan.
Bir daha bak.
Dolduruyorum.
Arkaya dikkat edin, arkaya dikkat edin.
Evin altına da dikkat edin.
He, onu yok.
Geri dönebiliriz aslında lan hızlıca.
Yakıştırın.
Girdiniz kanka.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Çok iyi beyler.
Reyna yapıyorsun bu atasporunu ha.
Senin için. Dolduruyorum.
Yüküm kalmadı.
Eyvallah eyvallah.
Taraf değiştiriliyor.
Abi gerçekten işi çözdüm ya.
Ben B'yi kapattım ha bu arada, hadi.
Abi uçacaksın, zıplayacaksın, kaçacaksın. Raze'de üç vursanız da laf yemiyorsunuz.
O şey eee
Çift oynayınca çok küfür ediyorlar ya.
Raze B'ye gitsene double door'a.
Oğlum üç tane A'dasınız ya.
Şey B'ye diyorum, double door'a aynen.
üç tane A olmaz kanka. Bir tanesi gelsin double
Gidiyor gidiyor, double door'a gidiyor. Raze geliyor.
Tamam. Raze orada. Avşar zaten şortu geçirmez. Değil mi Avşar?
Tabii oğlum.
Oğlum seni sikerim bak. Amına koydum. <laughs>
<laughs>
Oğlum diyor ya. Piçe bak. Short dikkat lan, ses geliyor short'ta.
Spike A'da düştü.
Uzun yok gibi.
Bomba burada düştü ya A tarafı.
Alayım mı? Öyle.
Tamam sıkıntı yok. Ben şeyi kapattım. B'yi kapattım. Double door'a dikkat. Atlıyor, double door'dan girecekler. Reis dikkat et. Koy at onu kanka.
Bomba!
İki kişi mi ne gördüm orada ya?
Ya bunları kör atayım. Kör atma da bunlara.
Arkamda biri var.
Dolduruyorum.
Lan Sage.
Ben varım ben.
Aha bir kişi gördüm.
Tamam sakin ol. Uçuyor.
Hayatımı falan sağ ol.
H S yedi.
Lan!
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Çok fazla.
Burada iki kişi var ya.
Spike ortada düştü.
Oy H S yedi.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Helal.
Çok iyi.
Bir de üstlerini arayalım.
İyileştiriyorum.
Oğlum bu ghost ne lan böyle?
Şey Om, Omen, Omen sen C'yi tutsana kanka.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Cypher sen gel A'ya.
Bir şey olmadı ama.
Ya da siktir et. Cypher sen A'ya geç. Ben C'ye gideyim.
Tamam.
O da olmadı amına koyayım. Cypher'ın C'de olması lazım da Omen mal ne yapacağız?
Kanka
Deneyelim böyle ya.
Ben nereye gideyim?
double door o, o gelsin mi? Birisi C'ye gelsin lan.
Şu Om, Omen yanımdan uzak dursun amına koyayım.
O Omun, Omun sen gel Avşar. Sen burayı tutarsın aslanım. Hızlı koş çabuk ol lan. C'ye girecekler bak. Amına koydum senin yüzünden.
Aa.
Bomba dostum yolda.
Reyna gel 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 gel.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Burada biri var. Kapı yakın.
Reyna ben sana vereceğim.
Bomba!
Şey geldi.
Kapı arkasıydı Omen en son.
Tamam sıkıntı yok, o belki C'ye ışın şey atabilir.
Kanka C site niye bomboş?
C sen o, onu sen nereye geldin?
A tarafındalar.
Yok ki adam.
Tamam o yok ki.
Bir ses geldi C'den.
O adam yok diyorsun, adam girmiş bak.
Spike C'de düştü.
Ha ne oldu?
Sen bırak lan.
Bir düşman kaldı.
Ben nasıl öldüm Sage?
Arkamdan koştu geldi.
Burası.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Temiz gözüküyor bu adam nerede?
Tamam A F K olabilir, dikkat edin, herkes konuşlansın kanka. Can olmayan bana söylesin.
Spike nerede?
Base boş.
Bizde bizde Spike bizde.
Spike burada.
Tamam.
Hala buradayım dostum.
Lan ne spreydi be.
Oh.
Nice.
Öleceğim sandım.
Hangi eşek öldü? Ha pardon.
Hazırlanın.
Pardon.
Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
<laughs> Lan Avşar niye öldün lan?
Aman varsa Spectre atarım ha.
Aferin Avşar. B'ye gitti Avşar. Double'lara geçtik. Cypher'ı da A'yı tutacaktır. Aynen öyle. Çok güzel.
Bu açıdan gözüküyor mu acaba?
Bomba dostum yolda.
Anam.
Uzun boş gibi.
Gelin lan gelin gelin.
Lan kaçma kaçma. Amına koyayım.
Adamlar side girdi.
Biri buraya bakıyor ya uzuna.
Oğlum marşalım var adamlar.
Bomba!
Görüm. Araya alacaklar.
İki tane.
Arka var.
Çok
Ay seç H S yedim.
yirmi saniyem var. yirmi saniyem var.
Çok iyi vurdum ya.
yirmi saniyem var.
Bayağı bir H S yedi ama.
Orada mıydı Sage?
Buradaydı buradaydı.
Cana canaz. Cana.
Soluma git, soluma git.
Onun da mı?
Omen'u görmedim ama.
Evladım orada adamı vurdun ya, ondan sonra shift'le gideceksin ki adam sağdan mı çıkacaksın soldan mı çıkacaksın bilemeyecek.
Boya, tamam. Yükler, tamam. Fren, olmaz, yerimde duramam.
Kanka şu C'yi bana salın hele.
Geç kanka.
Kanka C'ye sen git. Aynen.
Vandal alalım ya.
Oğlum sen A'da kal. Sen
Reis, Reis sen benim yanıma gel. Double door'a geçsene oğlum.
Ya şu salak eli vermeyin.
Aman double door'a geç. Abisi double door'a geç.
Titreyin.
Lütfen.
Kaçın.
Amına koyduğum double door'a geç.
Ses var burada.
Her yerde şu an.
Kendimi Cypher.
Bir düşman kaldı.
Sova da buradaymış.
O ne ara geçti oraya ya?
Nice oğlum.
Görmedim ama onu.
Avlandı.
Sıkıntı yok. Tabancayla adam öldürttünüz bana.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
O kattı ya o başta. O yüzden göstermek istemedim.
Oğlum Sage'i kim çaldı lan? yüz kırk iki vurmuşum adama.
Reis sen Killjoy'u görmedin mi lan?
Yok.
Arkandan geliyordu.
Hiç görmedim ben onu.
Arkandan geliyordu, avladım.
Eyvallah.
Sola buraya.
Hadi be. kırk vurdum ama can basmıştır o geç. La bıçağı yiyormuşuz ya.
Long'a baksana Seyit. Long tarafına abi.
<laughs> Nasıl vuramadın lan?
Ne görecekler ki?
yüz yirmi.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes neredeymiş?
Short'tadır o, short'ta.
Çöz.
Koru beni, koru beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
Tek tabanca.
Çok oynadım.
Ya Omen sesini nasıl duymadın kankam? O trap'in sesini nasıl duymadın?
Ah yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Oraya otur, şuraya otur. Tamam mı? Trap'in sesi geldi. Onu niye şurada kırmıyorsun? Ya da şuraya niye silah sıkmıyorsun ona?
Oğlum kırıldığını bilmiyorum ki ben.
Ya yemin ederim boşa mesai ya.
Git A'ya git, A'ya git. A'ya git Omen.
Adam oynatıyorsun ya.
Şimdi uçacağım arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Var.
A var, A var.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya yüz yirmi sekiz nedir ya? S C yüz yirmi sekiz vurdu.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Daha doğrusu bu bölümlük alışmışım ya. YouTube'a video çekmeye. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere.